Evet arkadaşlar, herkese selamun aleyküm. Bugün Ayhan Hocayla sokak dövüşü e, hakkında dümenden bir video yapacağız. Soru soracağım. Göster, e, canlı olarak da gösterecek olayları. Bu arada e, takımımda Legal Power arkadaşlar, tahmin edeceğiniz gibi. Evet Ayhan Hoca, şimdi sana biri geldi. Abi dedi, benim amacım spor mupor değil. Sokakta kendimi savunmayı, üç dört harekette kendimi savunmayı öğreniyorum. Öğrenmek istiyorum dedi.
Evet.
Buna ne tavsiye edersin, ne söylemek istersin?
Yani şöyle söyleyeyim, bire, birebir derslerde e, yakın dövüş, mesela Almanya'da ben polislere değiş, diye ders veriyordum, yakın dövüş.
Biraz yüksek konuş kanka. E, aynen o şekilde.
E, nerede bıçakla saldırdı ya da tuttu ya da boyundan tuttu, oradan nasıl kurtulacaksın? Kısa bir şekilde yani gösteririm yani.
Ya üç dört hareketle e, aynen.
üç dört harekette bir şey işi bitirirsin.
E, kobayımız nerede abi?
Kobayımız şimdi yanımızda.
Kobayımız sen de gel abi.
Evet abi geldim.
Aynen.
Şimdi kanka gel yanaş bana. E, ne zamandır yapıyorsun bu işi?
Vallahi dört buçuk senedir, beş senedir Ayhan abinin yanındayız abi. Allah şükür.
Ya beni dövebilir misin kanka?
Estağfurullah. Seni dövebilir miyiz abi? Sen aslan gibisin.
Ya ringde diyoruz amına koyayım yani.
Olsun abi. Bizim yine de ustalarımıza, büyüklerimize saygımız var. Öyle bir şey yapamayız.
Eyvallah. Yine Ayhan Hoca bazen böyle kendini kaybedip saldırıyor değil mi?
Abi biz e, her antrenmandan sonra bizi görenler yine dayak yemişsin diyorlar.
<laughs> Aynen.
Ayhan abinin yavaşı bile adamı bayıltmaya yeter yani.
Ee, peki sokakta yani böyle herkesten de faça yemezsin herhalde değil mi?
Ya abi o iş sen daha iyi bilirsin. Belli olmuyor ama e, kavga ettiğimizde yine kemik kırığı oluyor yani. Biz de üç dört tane vurduktan sonra anlamıyoruz ama adamın çenesi elmacık kemiği kırılmış oluyor yani.
Ne diyorsun ya?
Vallahi.
O zaman benden uzak dur dayı be.
Estağfurullah abim benim.
<laughs> Evet arkadaşlar, şimdi Ayhan Hoca sokakta üç dört hareketle ee, kendinizi nasıl savunursunuz onu gösterecek inşallah.
Aslanım.
Aman Ayhan Hoca, çocuğa bir, bir şey yapma yani.
Şimdi arkadaş şimdi bana e, bana şimdi saldırıyor. Elinden şöyle bir elinden hiç böyle şey aynen.
Evet. Arkadaş saldırıyormuş ona.
Şimdi mesela bana şimdi saldırdı.
Aynen.
Nasıl kurtulacağım mesela?
Tamam sen devam et. Ben açıklama yaparım.
Aynen. Şimdi bak buradan yani birincisi bak buradan birincisi buraya vuruyorsun.
Yakasından tuttu.
İkincisi bam oradan vuruyorsun. Üçüncüsü hop aynen aşağıya.
Ulan yavaş amına koyayım.
Aşağı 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 aşağıya tam buraya aşağıya kadar indiriyorsun.
<laughs>
Ondan sonra da kafasına vurabilirsin, tutabilirsin.
Ya tamam oğlum amına koyayım.
Aynısı aynısı bir de çok basit bir şekilde.
Kanka şunu biraz daha şurada biraz daha. Bak şimdi biraz daha yavaş pozisyonda yaparsak iyi olur kanka.
Tamam, bir de şimdi aynısı bak şimdi buradan. Bunun aynısı bak.
Evet tuttu.
Buradan bir, iki, içten şuradan tutuyorsun.
Yakadan tuttu.
Üç de aşağı indiriyorsun aşağı.
Vay anasını.
Dört. Aynı buradan sadece dize çekiyorsun aşağı. Ta aşağı kadar çekebilirsin. Bilekleri bırakmıyorsun. Bilekleri önemli. Burada önemli.
Aynen.
Aynısı buradan mesela. Buradan tam bilekten içten çevir diyoruz. Buradan da bam. Bam. Ondan sonra bam.
Ya dur kıracak kolunu amına koy.
Aynen böyle.
<laughs>
Aşağıya kadar.
Şimdi kanka delikanlı gibi. Sen kendini salıyor musun? Hakikaten bir güç oluyor mu?
Abi salmasam kırılır zaten.
Değil mi?
Yani direkt omuzum kolum kırılır. Yani sağ, o zaten gücünü vermiyor bana. Gücünü vermediği halde ben e, yani bir ufak bir hareketimle kırılabilir. Omzum veyahut da kolumdan kırılır.
Mecbur yatıyorum diyorsun yani.
Mecbur abi çünkü tekniğinde yapıyor. Yani direkt bileklerde, direkt eklem yerlerine hareket ettiği için hemen yere yattığımızda yani yatmasak kırılır yani öyle söyleyeyim.
Bir yerde şimdi normalde normalinde de aşağıda atabilir mesela.
Peki şimdi bir dakika abi bir dakika.
Aşağı. Şimdi, heh.
Şimdi mesela normalde bunu bu tekniği kavramak için, sokakta yapmak için bayağı bir uzun süre buna çalışmak lazım değil mi?
Evet, evet tabii. E şimdi birden olmuyor.
Hani te- tekniği ben bir gördüm herkesi döverim ayağı yok.
Yok yok öyle olmuyor. Normalde yani bunu şöyle üç dört ay boyunca, üç ay boyunca çalışmak lazım yani.
Ya bunun bayağı bir pratiğini yapmak lazım.
Nasıl saldırıyor? Şimdi saldırdığın zaman mesela saldırdığın zaman böyle saldırdığın zaman hep saldırıyor. Bum. Şimdi bak buradan mesela hemen ya içten şimdi normalde teknikte var. İçe girerim, şuradan bastırırım, buradan bastırırım tam şey ekrana ya da buradan bam buradan buradan tam bu içten hop buradan döndürürüm. <laughs> Hop aşağı. Burada da erkek.
Daha yavaş amına koyayım yeter.
Aynen.
Ya şimdi bir bak bazen mesela ben e, yabancı dövüş e, bu polislere, komandolara verilen eğitimleri seyrederdim. Ulan derdim adamın kolundan tutuyor, adam takla atıyor. Ne sikimiş dümenden yapıyorlar diyordum.
Dümenden değil işte. Onlar da gerçek olaylar. Şimdi şöyle bir şey var. Ben Almanya'da G S K'lara ders veriyordum. Özel koruma ders veriyordum. Burada da polislere iki üç Yunuslar geldi bir grup halinde. Bir hafta bunu gösterdim. Bir hafta sonra bir biraz sert davrandım. Ondan sonra ikinci hafta gelmediler. Korktular, gelmediler.
Yani demek ki bak sana da aynı soruyu sorayım. Hani bana saçma gelirdi o, tamam mı? Yani adamın kolunu tutup çeviriyor, adam takla atıyor falan.
Değil mi abi? Yavaş yavaş hani yani bir, bilerek yapıyorlar. Kendini atıyor. O
Yani öyle geliyordu bana.
Yani şimdi bak sana
geliyor tam noktasında tutuyor ya abi. Şimdi ben sana söyleyeyim, yaşayan olarak söyleyeyim. Şimdi ben sert bilerek yapmıyorum Ayhan abi. Ayhan abi onu sert yapmak istese burada zaten şu ilk yaptığı dirsek hareketiyle beni bayıltır. Böyle yaptığım zaten boyunu kırar yani. O, o hareketleri bilerek yavaş yaptığı için ben de bekliyorum.
insanların
Tam bilekten, tam kırılma noktasından tutuyor ve direkt omuz farkında sen. Bilek, dirsek ve omuz. Hepsinin eklem yerlerinden yatırıyor beni. Yani yatmasam kırılır öyle söyleyeyim.
Peki, peki sana bir öğrenci olarak sorayım.
Evet.
Yani bunu sen şimdi sokakta diyelim ben sana böyle saldırdım, tamam mı? Sen onu kafanda böyle saniyede böyle değerlendirip hareketi yapabilir misin?
Çünkü refleks olarak ona çalışıyorum. Yani o adama, o adamın yapacağı harekete göre ben kafamda zaten o adam e, geldiğinde atıyorum ya kafa atacak ya yumruk atacak ya da sarılacak bana. Sarılacağı zaman içeriden ben alıyorum. Yani direkt o kafamda yer etmiş yani öyle söyleyeyim abi. Antrenmanlarda çünkü direkt bunu gösterdiği için bize
Aynen, yani biraz da istemsizce o hareketi yapabiliyorsun.
geliyor evet. Ben çünkü hatta ilk başladığım zamanlarda böyle dışarıda ben e, mecbur kalıyoruz biliyorsun abi. Trafikte olsun, orada olsun, burada olsun kavga.
Ama sen yine trafikte kavga etme kanka.
Tabii Allah korusun abi.
He.
arkadaş yeni çıktı içeriden o yüzden.
He, e, Kavga gürültü işlerine çok başımıza geldiği için e, ben mesela Ayhan abiye de söylüyordum, Ayhan Hoca'ya.
Ha, ya.
Diyordum ki hocam işte ya böyle yapıyor ama istem dışı hani nasıl olacak? O da diyor ki zaten oğlum istem, istem dışı senin hareketlerin öyle olur. Çok da yaşadım bunu. Hani kavga etmek istemiyorsun, anında dediğin gibi adam yakasını yakana yapışıyor. O an bakıyorsun adam yerde. Niye? Çünkü o an serilikte, o refleksle, o sana gösterilmiş hareketler, devamlı yapmış olduğun antrenmanlardan dolayı işte Ayhan Hoca'nın yaptıklarından direkt ya onun gibi yapamasak da ya çenesine vuruyoruz ya kolunu dışarıdan alıp büküyoruz. Yani bir şekilde yapabiliyoruz onu yani.
Yani çoğu insana da mesela e, yere yatırmaya gerek yok. Dirseğe vurdurma adam zaten yarağı yiyor yani.
Vurdum tabii. Zaten onun yere yatırması bize göstermesi yani tam finale kadar o işi bilene, karşıdaki insan da işi biliyorsa ona göre gösteriyor.
Aynen.
Yoksa o bu dirseği buradan yukarıdan aldığı anda yani ona dayanabilecek insan çok zor abi.
Aynen. Peki başka bir hareket var mı? Mesela tekme gibi. Ee, yani.
Tabii şimdi bana şimdi eğer ki bana şimdi saldıracak mesela, saldırı geliyor bak. Geldiği zaman bak ha, hiç şey şansı yok. Ben geldi geliyor.
Sen de biraz yavaş vur amına koyayım ya.
Ha, geliyor geliyor bak, bak hiç şey yok. Geliyor bak.
Lan <laughs> oğlum ya.
Bak yani işi bildiğin zaman, işi bildiğin zaman
Yani şimdi sana adam mesela diyelim ki sen bana saldırıyorsun, tamam mı?
evet.
Yavaş yavaş gel ama.
Ben sana şimdi saldırdım mesela bak. Aynen.
Tak diye çakıyorum mesela.
Aynen. Tamam şimdi low kick mesela en sert e, kicklerden birisidir. Normalde low kick'i attığın zaman yumruk atmana bile gerek yok. Neden low kick? Yani ayak bile bacak bile kırabilirsin. Yani şimdi şunu basit mesela ben sana basit yum, yumruk atmaya gerek yok.
Ee.
Şu kaval kemiğini dediğimiz gibi en sert silahtır. Buna çevirdiğin zaman zaten en en zayıf nokta, en zayıf nokta bacak.
Bakın şimdi arkadaşlar bak yemin ediyorum. Bak hafif vurmasına rağmen bak benim dengem bozuluyor. Bak fark ediyorsanız bunu da göt ayağına yapmıyorum.
Aynen.
E, amına koyayım vurma sen de oğlum.
Yok yok.
<laughs> Pitbull gibi bekliyor. Vursa harbiden ben böyle düşeceğim. Düştükten sonra zaten yarağı yedik yani.
Aynen. Ondan sonra zaten kalkamazsın da. Şimdi eğer ki tekmeyi sağlam yediğin zaman yumruk vurmana bile gerek yok. Tekmeyi sağlam attığın zaman yani ayağını kaldırmana gerek yok. Bizim en zayıf noktamız nesidir? Neresidir? Burasıdır. İçtir. Ya içe görüyor musun?
Oğlum yavaş amına koyayım.
Bak ya içe ya aynı maç buradan ya içe ya, ya buradan içe zaten gider ya da buradan kısa diş.
Aynen.
Yani en zayıf nokta. Ben mesela saldırısı mesela bana saldır bam. Bam. Ha, şimdi geldi biraz sert geldi.
Yani diyorsun ki ee, Kaan Gazgan'ın dövüştüğü yani Kaz Kangan, ee, Kazgan sana aynı şekilde saldırmış olsa.
Biraz sert geldi. Evet. Şansı yok. Hiç şansı yok. Aa, bak şimdi kafaya geldi. Gördün mü? Şimdi kafaya geldi.
Evet. Diz attı mesela.
Aynen.
Aynen. Şimdi kafaya geldi.
Bir de yavaş.
Yani demek ki bu sadece hani tekniği öğrenme değil.
Ama bak.
Bunun devamlı pratiğini yapıp uzun zaman ondan sonra beynine bu yerleşecek.
Aynen. Ya şimdi, tabii şimdi bir şey, özel olarak mesela bu antrenmanı biz birebir ya da grup halinde yapıyoruz. Karşılıklı antrenmanlar yapıyoruz. Bu beyine yerleştiği zaman zaten bu refleks oluyor.
Yani refleks oluyor.
Aynen he.
Yani sen düşünmene bile gerek yok. Ben şimdi adam saldırıyor. Nasıl saldırıyor? Bam! Yumruk geldi. Nasıl oluyor? Bam! Nasıl yapıyor? Bam! Yani geliyor. Her türlü geliyor.
Ya tabii ki bu şimdi mesela bunu sen senin ayarında bir sporcuyla yaptın mı bu kadar uygulaman kolay olmayabilir belki.
Evet.
Ama sen sokaktaki bir insana veya kendini sokakta savunmak isteyen bir insan çok rahat yapabilirsin.
Tabii şimdi önemli olan şimdi ben eğer ki karşımdaki profesyonel insana karşı biraz e, kolay kolay bu hareketleri yapamam. Çünkü işe biliyor. Adam yerinde durmuyor. Ama sokakta bilinen adam Allah ne verse saldırıyor. Ona ben hani normalde yarım yumruk bile vursam iş biter.
Ya ben şimdi sana mesela e, sen bana bir şey dedin, trafikteyiz. Ya ne diyorsun amına koyayım falan geliyorum.
Bak, bak evet, aynen gel mesela gel gel.
Gelirken sen gel amına koyayım, tamam mı?
<laughs> Ben o mesela bana şimdi ben beklerim yani.
<laughs>
Şimdi beklerim ne benim yanıma çünkü her zaman her zaman e, yanıma getirmem. Çünkü burada kafa atma bizim moda olmuş. Kafa atma olayı.
Aynen he.
Evet, yani şimdi adam geldiği zaman şey yaptığı zaman mesela bam. Önemli olan kısa ve net bak. Her zaman adam zaten elini açıyor şurası. Bum.
Lan adamın kalbini...
Bura, bura, bura ben şimdi tam sert vurmuyorum. Evet. Şu geldiği zaman mesela geliyor. Bum, bam, geri geliyor. Yani buraya ya da nefes şu yan şu tarafı. Buraya mesela buraya vurduğu zaman hafif yere vurduğun zaman nefessiz kalır. Yani buraya hafif buraya vurduğu zaman nefessiz kalıyor. Yani vur, vuracağın yerleri bilmen lazım. Ya da omuz bam. Bak şimdi buradan ne yapıyor? Elini mesela elini kaldırıyor. Mesela bam. Buradan. Mesela bam. Ya da buradan bam bam. Yani şans vermem yani.
Yani mevzuyu uzatmadan bu iki üç harekette arkadaşlar, e, yani bunu da bir eğitim olarak da e, videoda nasıl yapabilirler bilmiyorum.
Videodan biraz zor. Yani bunları birebir çalışmak lazım.
He.
Hep karşılıklı birisi saldırması lazım. Ona göre mesela iki kişi aynı anda saldırması lazım.
Yani benim sana bak şimdi mevzuyu uzatmadan bitireceğiz zaten videoyu.
Onları
Yani ben sporcu olmak istemiyorum kardeşim. Adam sana diyor bana üç dört harekette sokakta benim işime yarayacak. Kendimi savunacak. Hani adam dövme e, amacımız yok da sonuçta bak kavga ediyoruz amına koyayım yani.
evet. İşte ona göre de ben sokak dövüşü, sırf sokak dövüşü gösteriyorum.
İşin doğrusu.
Yani kısa ve net.
He. üç dört harekette e, rakibini şey yapma.
Yani üçte daha yani, yani, yani ona ona göre hazırlıyoruz yani. Nasıl adamlar saldırdı, boyundan saldırdı ya da e, tuttu ya da arkadan sarıldı, sarıldı şey yaptı. Ona göre şeyleri gösteriyoruz yani. Yani nerede kurtulacak, nasıl o durumda kendini savunabilecek, onu, o hareketleri ona gösteriyoruz. Tabii bunlar basit bir olay geliyor. Yani üç dört ay al, alıyor yani öğrenmesi.
Tabii canım beynini işte mesela.
Beyni yerlermesi. Yani. Yani.
Belki de daha da fazla.
Ha, aynen. Şimdi biraz da sokakta şöyle söyle. Biraz karakter meselesi. Yani herkes gidip de şimdi e, ben sokakta dövüşürüm, öyle yaparım, böyle bunlar yani boş işler. Şimdi o anda e, senin karakterin nasıl, dövüşçü müsün? E, şeyinde, yüreğinde var mı o?
Tabii, tabii, tabii.
Korkaklar
Ya o da olacak ama adamın yüreği var, her şeyi var da. Ya üç beş harekette öğreneyim diyor yani.
tabii bilmiyor şimdi. Aynen. Şimdi E, şimdi şöyle bilmiyorlar. Yani bilmediği için bu Türkiye'de yumrukları savuruyorlar yani. Zaten böyle Allah ne versin de atıyorlar ama tutturamıyorlar da. Yani işi bilen normalde e, işi bilen işi getiriyor.
Yani sana birisi yumruklu savurdu mu yarağı yedi amına koyayım.
E ya o zaten he, onlar işi, işte diyorum ya, onların yumruk gücü bile yok yani. Vursa on tane vursa sen bir tane vursan yeter yani.
Aynen. Ya tabi bu da aynı bodybuilding gibi. Yani ne kadar çok ağırlık uzun yıllar basarsa ona göre ağır basıyorsun.
He. Aynı. He, ben gelip de şimdi burada yüz kilo basabilir miyim? E, hiç bu sporu yapmamış adam altında kalırım.
Yani zor ha. Zaten zor. Ha. Aynen.
E, neden? beş kiloyla başlıyoruz.
Evet.
Adamlar geliyor beş kiloyla zorlanıyorlar.
Gerçi basanları da gördük amına koyayım.
He, aynen onları da görüyoruz zaten aynen.
<laughs> Evet arkadaşlar, Ayhan Hoca'yla sohbet, e, hoş bir sohbet oldu.
He.
Kanka gel sen de.
Eyvallah.
E, bu kardeşimiz de e, saygılı bir delikanlı. Yani e, Fener çemberinden geçmiş olmasına rağmen
Aynen.
Eyvallah hocam.
kendisine teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ederim.
Hareketleri gösterdiği için.
Eyvallah hocam.
Ayhan Hocam teşekkürler.
Eyvallah. Eyvallah.
Kendine dikkat et. Kapat amına.
Kapat.